Hakan Fidan, Amerikalı mevkidaşı Marco Rubio ile ABD'li yetkililerle görüşecek.
F-35, CAATSA yaptırımları, Suriye, Gazze, Ukrayna. Amerika Birleşik Devletleri ile gündem yoğun. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Washington'a gidecek. 2 ay önce göreve gelen Trump yönetimine ilk ziyarette Bakan Fidan, mevkidaşı Marco Rubio ile bir araya gelecek. Fidan-Rubio görüşmesinde önümüzdeki aylarda gerçekleşmesi beklenen Erdoğan-Trump görüşmesinin hazırlıkları ele alınacak. Toplantının öncelikli gündemi ise İsrail'in Gazze'deki saldırıları. Fidan görüşmede ABD'den ateşkes çağrısı yapmasını ve insani yardımların devamının sağlanmasını isteyecek. Bununla birlikte Rusya-Ukrayna savaşının sona erdirilmesi için Türkiye'nin ABD'nin çabalarına katkı sağlamaya hazır olduğu belirtilecek. Diğer bir önemli gündem maddesi ise Türkiye'ye uygulanan CAATSA yaptırımları ve F-35 projesi. Bakan Fidan, Türkiye'nin F-35 programına geri dönmesi ve yaptırımların kaldırılması için çalışmaların başlatılmasının önemini vurgulayacak. Görüşmede Suriye'deki son durumda masaya yatırılacak. PKK-YPG'nin tasfiyesiyle terörle mücadelede işbirliğinin güçlendirilmesi gerektiğini ifade edecek. Ayrıca Suriye'ye yönelik yaptırımların kaldırılması, insani yardımlar ve yeniden inşa konusunda Türkiye-ABD işbirliği seçenekleri tartışılacak. Cumhurbaşkanlığı Dış Politika Başdanışmanı Akif Çağatay Kılıç ise Washington'da ABD Ulusal Güvenlik Danışmanı Michael Waltz'la görüşecek.